Şimdi Barolar Birliği bir meslek örgütü, evet, ama meslek örgütü sıradan bir meslek örgütü değil, hukukçuların meslek örgütü, bir hukuk örgütü aynı zamanda. Temel görevi avukatların, avukatlığın kurallarını ve avukatlık sorunlarına ilişkin çözüm üretmek olsa da asıl temel görevlerden biri insan haklarının geliştirilmesi ve demokratik hakların kazanımı için de mücadele etmektir. Barolar Birliği bu görevini ne kadar yerine getiriyor bu tartışılır ama en önemli kısmı hem Barolar Birliği'nde hem barolarda kadınlara yönelik temel düzenlemelerin olmayışı, kadın sorunlarına yabancısı, kadın sorunlarından uzak bir Barolar Birliği olması. Ankara Barosu'na bağlı kadın avukatlar olarak son yıllarda artan bir şekilde genel kurullarda taleplerimizi dile getiriyoruz sürekli. Toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik, örneğin staj eğitiminde bu dersin zorunlu olması gibi, cinsel şiddete, saldırıya ve her türlü ayrımcılığa karşı bir politika belgesi yayınlanması gibi taleplerimizi Ankara Barosu Genel Kurulu'nda dile getirip bu konuda önergeler verdik ve bu önergeler geçti. Bu önergelerimiz aslında geçeli de çok oldu fakat bugüne kadar onu hayata geçirememiştik. Bu dönemde sekiz Mart'ta Ankara Barosu cinsel şiddete karşı tutum belgesini açıkladı. Aynı açıklamada bir danışma merkezi, cinsel şiddete karşı destek birimi oluşturulduğunu, oluşturulacağını da söyledi. Buna ilişkin çalışma yapıldı, yönerge de hazırlandı ama ne yazık ki halen o da kurulmadı. Biz bunun bütün barolarda olması gerektiğini düşünüyoruz. Bütün barolarda olması için yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ama bir talebimiz de bu genel olarak mahkemelerde karşılaştığımız bir ayrımcılıkla ilgili, bir cinsiyetçilik ve saldırganlıkla ilgili biz kadınların taraf olduğu davalarda ister mağdur olsun, ister fail olarak yargılansın ya da medeni hukukla ilgili bir boşanma davası olsun, kadınlar yargılanmadan, kadınlar cinsiyetçi dille suçlanmadan e, savunma yapamıyor karşı taraf. Ne yazık ki meslektaşlarımızın kullandığı dil e, bu genel toplumun cinsiyetçiliğinden uzak değil. E, bunun da önüne geçebilmek için meslek kurallarında bir düzenleme yapılması gerektiğini söylüyoruz. Meslek kuralları Barolar Birliği tarafından e, oluşturuyor. Barolar Birliği'nin genel kurulunda geçiyor. Bunun e, disiplin suçu olduğu yönünde bir kural e, konmasını istiyoruz. E, yaptığımız çalışmaları tüm Türkiye'deki kadın avukatlara e, iletmeye çalıştık, duyurmaya çalıştık. Çok kısa bir süre e, oldu. Barolar Birliği Genel Kurulu'na yakın bir sürede başladı bu çalışma. E, ulaşabildiğimiz ölçüde e, meslektaşlarımıza ulaştık ama kısa zamanda e, yapılmış olmasına rağmen oldukça katılımlı bir şekilde düzenlediğimiz buluşmayla e, bir e, metin hazırlandı ve bu metin imzaya açıldı şu anda.
E, imzaladığımız metin e, imza tamamlandığında genel kurul öncesi e, Barolar Birliği'ne e, sunulacak. Barolar Birliği'nin cinsiyetçilikten uzak, toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten bütüncül politikalar oluşturmasını istiyoruz. E, yönetiminde e, bu eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Kurullarda o eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. E, bütçelemede bu eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Kadın avukatlar Barolar Birliği adayı olamıyorsa kendi barolarında yeterince e, bu yapının içine giremedikleri için bu eril yapı, memleketin her yerindeki bu eril yapı ne yazık ki barolarda da çok güçlü. E, o nedenle baro e, seçimlerinde kadın adayların şansı e, çok yüksek olamıyor. E, başkanların ikisine yönelik de tabii eleştirilerimiz var. E, kendi yönetimlerinde yeterince e, bu e, toplumsal cinsiyet eşitliğini gözettiklerini düşünmüyoruz. E, fakat mesela Metin Feyzioğlu'nun e, Ankara Barosu Başkanlığı'ndan geliyor biliyorsunuz. Ankara Barosu Başkanlığı döneminde e, onunla yaşadığımız sorunlar da pek çok e, meslektaşımızın hafızasında. E, bir gelincik projesi e, vardır mesela. Gelincik projesini hazırlarken e, kadın avukatlarla ve e, Baro'nun Kadın Hakları Merkezi ile çatıştı. Baro'nun Kadın Hakları Merkezi'ndeki avukatları dışlayarak oluşturdu. Kendi e, düşünceleri doğrultusunda çalışmak erkek e, başkanların, baro başkanlarının genel tutumu sanıyorum. Erinç Sağkan e, konusunda e, her ne kadar Ankara Barosu'nda şu anda e, cinsel e, tacize karşı politika belgesini e, yayınlayan başkan olması ve bir e, cinsel şiddete e, maruz bırakılan meslektaşlarım için destek birimini oluşturacak başkan olması e, cephelerinden baktığınızda daha olumlu bir aday. E, ancak e, bu taleplerimizin yerine getirilmesi için baroda şu ana kadar yapılması gerekenleri yapmadı. E, henüz merkez açılmadı. Bu taleplerimizi e, genel kurul boyunca dile getireceğiz ve genel kuruldan sonra da yönetimden sürekli bu taleplerimize ilişkin beklentilerimizi yerine getirmesi için görüşmeler yapacağız, kamuoyu oluşturacağız, baskı oluşturacağız.